Aziz milletim, değerli kardeşlerim,
Ramazan Bayramı dolayısıyla liderler bayram mesajları yayımladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ramazan Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Vatandaşların Ramazan Bayramı'nı tebrik eden Erdoğan, tüm dünyayla Türkiye'yi de etkileyen koronavirüs salgını sebebiyle bu bayramın evlerde geçirilmesi gerektiğini hatırlattı. Erdoğan, salgın sürecinde devleti ve milletiyle Türkiye'nin bu sınavı çok iyi verdiğini vurguladı.
mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Gönül geçmiş bayramlarda olduğu gibi sevdiklerimizle bir arada olmayı isterdi. Fakat tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen koronavirüs salgını sebebiyle bu bayramı her birimiz evimizde geçirmek durumundayız. Bu salgın sürecinde insanlık ailesi olarak zorlu bir imtihandan geçiyoruz. Allah'a şükür devleti ve milletiyle ülkemiz bu sınavı çok iyi veriyor. Ekonomiden sosyal hayata birçok alan salgınla mücadele kapsamında uygulamaya konulan tedbirlerden ciddi şekilde etkilendi. Mart ve Nisan aylarımız sıkıntılı geçerken Mayıs ayında yavaş yavaş diğer ülkelerle birlikte normalleşme adımlarını atmaya başladık. Hep birlikte dikkatli davranır, kurallara uyar, maske, mesafe, temizlik hassasiyetine riayet edersek Allah'ın izniyle bu süreçten de alnımızın akıyla çıkacağımız muhakkaktır. Salgın döneminde ülkelerin çoğu içe kapanıp ellerindeki sınırlı imkanlara sıkı sıkıya sarıldılar. Türkiye olarak biz kendi ihtiyaçlarımızı karşılamanın ötesinde pek çok dost ve kardeş halka da yardımda bulunduk. Küresel dayanışmanın bolca sözünün edilip fiiliyata dönüştürülmediği bir dünyada millet olarak insanlığımızı gösterdik. Salgın sürecinde özverili bir şekilde görev yapan sağlık çalışanları başta olmak üzere tüm kamu ve özel sektör personeline milletim adına şükranlarımı sunuyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Ramazan Bayramı dolayısıyla yayımladığı mesajında, evde olmamız bayramı yaşamamıza engel değil, hep birlikte bu bayramı evlerimize sığdıralım. Daha nice güzel bayramları neşeyle, sevinçle, coşkuyla yan yana kutlayacağız. Yeter ki sağlıklı kalalım değerlendirmesinde bulundu.
Bayramların dünyanın dört bir yanında yaşayan tüm kardeşlerimiz için gerçek manasıyla bayram olmasını canı gönülden arzu ediyoruz.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli Ramazan Bayramı dolayısıyla yayımladığı mesajında koronavirüs salgını sebebiyle bu yıl mahzun geçirilen Ramazan ayının ardından bayramında buruk bir şekilde kutlanacağını kaydetti.
Pakdemirli bakanlık olarak uyguladıkları politikalarla üretici ve tüketicilerin yanında olmaya devam edeceklerini belirterek pandemiyle mücadelede ülkemiz başarılı bir grafik çizip dünya ülkelerine de örnek oluyor. Bu salgını hayırlısıyla hep beraber atlatacağız ve özlediğimiz o eski bayramlara elbet yine kavuşacağız ifadesini kullandı.
Benim şöyle bir fikrim var. Bu işte.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ramazan Bayramı nedeniyle mesajında birliğin, beraberliğin, dostluk ve kardeşliğin daha da güçlendiği, huzur, barış ve sevgi ortamının pekiştiği bir bayram daha kutlamanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
Bildiğiniz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri olarak, Türkiye olarak başta PKK
Akar, koronavirüs salgınının yanı sıra vatan topraklarıyla milletin huzur ve güvenliğine yönelen her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelenin de kararlılıkla sürdüğünü bildirdi.
getirilmesi için elimizden gelen gayreti gösterdiğimizi, göstereceğimizi.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Ramazan Bayramı dolayısıyla yaptığı yazılı açıklamada muhtemel riskleri engellemek, salgının tekrar yayılmasının önünü kesmek maksadıyla sosyal hareketliliğin Ramazan Bayramı'nda da çok düşük seviyelerde tutulması kuşkusuz hayati niteliktedir ifadesini kullandı.
Ben de varım demiştir.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da vardı bayram mesajı. Ramazan Bayramı nedeniyle yayımladığı mesajında CHP lideri Kılıçdaroğlu, Covid-19 salgını Ramazan ayını huzur ve güven içinde geçirmemizi engelledi, dini ve beşeri geleneklerimizi dahi değiştirdi. Ancak salgın bu kutsal ayın sabır, bağışlama, bereket, ibadet, paylaşma ve adaletle özdeş olması gereken yaşamımızın ne kadar önemli olduğunu da gösterdi ifadelerini kullandı.
Bu yana toplanmayan ve bir anayasal kurum olan ekonomik ve